Arkadaşlar günaydınlar. Dün oynamış olduğumuz 5 maçlı kuponumuz gelmiştir. Adana Giresun maçına ilk yarı bir gol olur demiştik. Geldi. Samsun Spor Eskişehir Spor bu karşılaşmaya da ilk yarı bir oynamıştık. O da geldi. Akhisar İstanbul maçına ilk yarı bir tane gol olur demiştik. 0-5 üstü, o da geldi. Tottenham Wolfsberger maçına Tottenham kazanır demiştik. Geldi. Mönchengladbach Manchester City maçına da City kazanır demiştik. Geldi. Oynayan arkadaşları tebrik ediyorum. Bugünün kuponunu da yaptım aslında. 25 Şubat Perşembe bültenini, onu da paylaşacağım birazdan. İyi günler. Bizi takip etmeye devam edin.